Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir challenge ile karşınızdayız. Bizim için çok önemli olan Kylian Mbappe'yi görüyorsunuz. Bugün doksan dokuzluk Mbappe, toplam iki maç yapacağız. Eğer artı beş averaj yapamazsak silinecek. Hemen rakibimizle kontrol ediyoruz. Rakip de birazcık açık oynuyor. iki S F bir de O O S'si var. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Bu arada challenge önerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve videoyu şimdiden beğenirseniz çünkü güzel video olacak kanka. Bak yemin ediyorum ki güzel olacak. Neyse yemin etmeyeyim de çarpılmayalım.
Kul huvallahu ehad. Allahu samet ve la ilahe illa hu.
Rakip Lewandowski ile yalnız kötü bir başlangıç yaptı. Rummenigge aldı. Rummenigge baktı. Bak o kadar sakinim ki şu an. Attım pasımı. Ver. Şimdi Messi. Çok güzel gördüm. Cafu. Pas geçmedi. Korner. Çok baskılı başladık. Bu baskının golü getirmesi lazım. Kylian Mbappe'yi kurtarmamız gerekiyor. Topun başında Lionel Messi var. Messi kavisti içeriye doğru. Orta geldi. Rummenigge kafa. Bok gibi bir kafa. Aldık Patrick Vieira'yla. Ortadaki boşluğu çok iyi gördüm Neymar. Neymar pasını verdi, orada Cruyff var. Cruyff giriyor. Attım tekrardan Neymar'a. Neymar önündeki boşluk son anda. Oğlum ne kadar garantici, topu korner attı. Ama bir korner daha kullanacağız anlamına geliyor bu. Ben bu futbolu çözmüşüm ya. Şimdi bir orta daha gelecek. Biraz daha kaldırdım topu. Orta. Kafa, top ağlarda Cruyff. Cruyff attı. bir sıfır oldu. Kaldı dört averaj. Yaparsınız çocuklar, yaparsınız. Santralara çok dikkat. Aldık. Verdik. Ekonomiye can verdik. Çok güzelsin. Ah çok erken attım. Rudiger. Rudiger pasını verdi. De Paul. Cancelo. Eyvah. De Paul gidiyor. Baktı, ortayı açtık. Kale. Vur. Gol yememem lazım. Cruyff aldı. Kanka çok etkilisin. Sakin. Pasımı verdim. Ay şu pozisyonu nasıl hiç ettik ya. Aldım Patrick Vieira'yla. Çok güzelsin. Bir pas. Bak Messi, Allah belanı versin seni silerim ha. Top önünde koşmuyorsun. Aldım. Verdim pasımı. Bir pas daha. Messi çok iyi gördü. Rummenigge. At, o kadar da geri değildi kanka. Verdim pasımı tekrardan. Neymar ver. Şimdi Messi. Messi pasını verdi, orada Neymar var. Neymar döndü. Ah be çocuğum, dön artık. Dön, biraz da sakal bırak. Öyle sinek kaydı kötü olmuş. Aha çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Mbappe güzel gördü. Rummenigge. Rummenigge. Atak devam edecek. Gel. Sakin. Aldım Messi ile. Messi pas. Şimdi Mbappe. Yapma çocuğum. Cancelo önündeki boşluğu gördü. De Paul. Şimdi geri kaçmamız lazım. De Paul pas verecek. Orta arka taraf Lewandowski. Bu çok kötü oldu. Bu gerçek anlamda çok kötü oldu. Averaj sıfırlandı. Yapmayın bebeğim be. Yapmayın. Lewandowski arkada bomboş, hiç görmüyor musunuz? Mbappe pasını verdi. Çok güzelsin. Girdim. Messi gidiyor. Lionel Messi girdi. Baktı.
İçeride çok sürdün topu bir tane. Cruyff indirdim. Şimdi ara top. Ah çocuğum, Mbappe boştu. Mbappe boştu. Attı. Süper. Al kanka. Çok fazla topu sürüyorlar. Rummenigge girdi. Bir pas daha. Bir şut Rummenigge. Top direğe bir dil attı çıktı. Ronaldinho. Aman bir de eksiye düşmeyelim. Lewandowski ara top. Aldım Carlos'la. Adamın arkasına kaçmayalım. Verdim. Şimdi Cruyff. Rudiger çok güçlü. Çok kalıplı. Ara top. Cannavaro. Attım pasımı. Çok güzelsin Patrick Vieira. Güzel gördü. Kaç kankam. Kaç. Kaç. Yaparsın. Lionel Messi. Messi gidiyor. Lionel Messi. Önündeki boşluk. Lionel Messi kaleci. Atak devam edecek. Aldım Neymar'la. Girdim. Hoca. Berfol. İkinci yarıya Mbappe'mizle başladık. Çıkmadık candan umut kesilmez. Cancelo aldı. De Paul. Güzel gördü. Cancelo. Attı pasını. Nunes içeride bir daha mı orta? Aldık. Verdik ekonomiye can verdik sanırım korner. Arnold topun başında. Arnold ortaladı arka tarafa doğru. Kaleci Casillas aldı. Hemen başlarsak belki bir kontra yapabiliriz ama ileride sadece Mbappe var. Önünde kalabilirdi. Bas. Bas. Oğlum bu kadar rahat geçmemesi lazım ya. Aldım. Attım. Rummenigge. Bir pas daha. Çok erken. Çok çok erken attık. Abi Mbappe'yi silmek istemiyorum. Şu an inanılmaz panik durumdayım. Virgil. Gönderdiği yerde biz varız. Attım pasımı. Şimdi en azından averajı attım. Süpersin. Köşeye geçmedi. Ah be çocuğum ya. Ah be çocuğum ya. Bu arada ciddi söyleyeyim mi? Bağlantı bilmiyorum. Hani her defasında çok kötü oluyor. Kimle oynarsan oyna, eskiden oyuncuları daha iyi analiz, daha iyi yönlendirebilirdin. Şimdi daha iyi bir internet kullanıyorum ama serverlardan mı kaynaklı? Maalesef oyuncuları daha böyle yönlendirmekte zorlanıyorum. Ve ilginç bir şeyler oluyor. Lionel Messi. Messi pasını verdi. Gidiyor Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe çok rahat. Kendini kurtarmak zorunda. iki bir. Birazcık bir oyuncu değişiklikleri yapıp yine burada olacağım. İlk önce santraya dikkat edelim. Daha sonra bir gol daha bulabilirsek en azından ilk maç üç birlik skor. Yani son maça umudumuzu taşırız ama yine santradan pozisyon gelecek gibi. Aldık. Out olması lazım. Hakem sanırım korner veriyor. Çok uzun boylu adamlı oyuncuları var. Dikkat etmemiz lazım. Bunlardan biri Haaland. Yapmayın çocuklar. Çıkarın şu topu. Aldım. Şimdi Eto. Eto pasını verdi. Bir pas aradan geçti. Samuel Eto'o. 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 Samuel Eto'o. Samuel Eto'o üç bir. Bir tane daha sıkıştırabilir miyiz acaba ya? Yemeden. Aman diyeyim. Aman diyeyim, aldım. Çok güzel. Dağıldı sanki defansı.
Maradona. Ah geçmedi. Sanki defansı dağıldı gibi. Ama Mbappe. Bas. Arnold. İyi keser. Pas. Aldık. Hemen. Patrick. Attım. At yavrum. Et, Eto. Eto'o'nun başka bir yeri sanki offside'da kaldı gibi ya. Ön taraflarında bir yeri. Rudiger. Sezdim oraya atacağını ama alamadık. İyi top. Haaland. Haaland aldık. Ver kanka. Ver ver. Takım, rakip takım acayip yoruldu. Attım. Şimdi Maradona tekrardan. Eto. Aha. Bas. Bas. Uzaklaştırdılar. Güzel güzel güzel. Son beş dakika. Umutlar var. Gel kafa hemen kullan kanka. Topu eğer alırsan bugün çok güzel olur. Attım. Rummenigge. En köşe. Çok güzelsin. Bir pas. Ah be çocuğum. Aldım Cafu. Pasımı verdim. Maradona'ya geçmedi. Alır mıyız? Oha. Faul bekliyoruz. Hoca. Girdim. Gol pozisyonu. Eto! Samuel Eto'o! Kara yılan. Kara yılan. Bir şans topu önümüzde Eto'o. Samuel Eto'o dört bir. Mbappe ile birlikte aynı odada kalıyorlar arkadaşlar bizim tesislerde. Maçtan önce dedi ki Mbappe'yi kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Mbappe'yi çıkardım, yerine Eto'o'yu aldım, dört bir. Maçtan çıktı. Önümüzdeki maçtayız. üç averaj yaptık. iki averaj hakkımız kaldı. Hadi çocuklar, yapabiliriz. Evet, ikinci maçımızdayız. Bu maç Mbappe'nin kurtulma maçı. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. Takımda bir sıkıntı yok. Sonradan yine Mbappe'nin çıkarıp Eto'yu falan alabiliriz. Rakibi kontrol edeceğiz. Rakip de ya diyor. Rakip de diyor bak şunu diyor bana. Şu taktik ne biliyor musun? Kanka sen challenge yapıyorsun da biz bu maçı kazanmaya geldik. Bakalım neler olacak. İki averaj yapmak zorundayım Mbappe'yi kurtarmak için. Hadi gelin maçımıza geçelim. Çocuklar size çok güveniyorum. Rakip de açık oynuyor. Bu da şöyle bir sıkıntı. Gol e, yeme ihtimalimizi de çok yükseltiyor. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi araya Rummenigge. İlk şutun günahı olmaz Handanovic. Lionel Messi ayağından açar gibi oldu. Hakan Çalhanoğlu aldık topu. Sakiniz. Ah çocuğum ah, dikkat. Şimdi e, ilk yarı falan atamazsak Van Aanholt. Kadrosu bu arada mütevazi. Kevin De Bruyne uzaklaştırdık. Mbappe, Beckenbauer, Torreira. Güzel gördü Kevin De Bruyne, aldım. Şimdi Patrick Vieira. Ara top. Rummenigge girdim. Kaç faul. Güzel. Şöyle Beckenbauer'la yerden başlayacağız. Sonra tekrardan Beckenbauer. Bunlar hep çalışılmış pozisyonlar arkadaşlar. Sonra buraya atacağım ve gol yiyeceğim. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan çok güzel döndü. Pasını da verdi. Almamız gereken bir konu var. Roberto Carlos aldı. Pas çok güzelsin. Attım. Araya. Messi'ye doğru. Van Aanholt. Van Aanholt. Aanholt. Hata yapar diye düşündüm, olmadı. Basıyoruz. Alın artık bir tane. Savrulmayın ne olur. Yırtılın ama savrulmayın. Foti. Foti önündeki boşluğu gerçekten değerlendiriyor bu arada. Pasını verdi Hakan Çalhanoğlu. Arka taraf boş. Pas. Kafa yedik. Çocuklar yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz, inanıyorum. Pas. Mbappe'ye doğru. Hayret edersin. Handanovic. üç bir yenersek Mbappe hiç problem yok arkadaşlar. Daha Eto'yu Meto'yu sokacağız. Ee, yorulan rakibe karşı bir şeyler yapabilir o yüzden. İndir. Rummenigge çok güzel. Bir pas daha. Rummenigge gidiyor. Verdim. Ah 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 ah. Bu çok kötü oldu. Aldım. Carlos. Messi. Attım. Bir pas daha. Geçmedi. Orada var ya. Keşke orada da bir Türk olsaydı. Mbappe. Beckenbauer bizi zorluyor orada. Hata yapar. Hata yapar. Hata yapar. Attım. Neymar. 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 Yapma. Atak devam edecek. Kendini kurtar Mbappe. Ne yaptın? Mbappe ne yaptın? Michelangelo. Kevin De Bruyne ortaladı. Beckenbauer uzaklaştırdı. Eyvah. Ceza sahası dışı. Al. İndirirsin inşallah. Nereye indiriyorsun? Nereye? Pres. Hakan. Çok rahat geçiyor. Dönecek. Çok da güzel döndü. Pres aldık. Yavrum ne yapıyorsunuz? Zaten zaten top kapmak çok zor ya. Zaten top kapmak çok zor ya. Affedersin de çük mü var birbirinize vuruyorsunuz be kardeşim ya. Moral bozmak yok. dört gol atıp gol yemememiz gerekiyor. Bu oyunla çok zor. Çok zor. Attım pasımı. Mbappe. Attım tekrardan, Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Mbappe girdi. Bir şut. Olmadı. Ay olmadı. Atak devam edecek. Attım. Cruyff. Şimdi Messi. Bir pas. Bir şut Rummenigge. Atak devam edecek. Yapma çocuğum ya. Cenabetle çıkmadık maça. Ne oluyor be? İyi orta gol getirir mi bakacağız. Messi ortaladı. Cruyff. Adamsın Cruyff. Al topu gel. Bu dakikaya kadar daha fazla atmış olmamız gerekiyordu. Yemeden üç gol atmamız lazım. Yemeden üç gol. Kevin De Bruyne. Messi.
Hoho, çok rahat geçiyor babacım ya. Ya çok rahat geçiyor. Aşırı rahat geçiyor. Ya anasını bellediniz, şu oyunun anasını bellediniz kanka ya. Ya bu oyun inanılmaz güzel oynanan bir oyundu. Yani ne defans yapıyorsun. Hadi şu an konsolda yapılabiliyor da. Burada inan hiçbir şey yapamıyorsun ya. Pres. Gerçekten moralim bozuldu. Attım. Çok güzel. Messi. beş yüz megabit internetle oynuyorum. O kadar ağır ki oyuncular.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Aldım. Dikkat. Bir pas daha. İçeriye. Köşe boş. Mbappe en köşeye vermiştim. Ağzımla da köşe boş diyorum ama işte. Ağzımla da diyorum yani. Köşenin boş olduğunu ağzımla diyorum. Mbappe gidiyor. Abi Eto'yu oyuna soktuk da Eto'luk bir şey kalmadı ki. Attım pasımı. Aldım.
Number thirteen. Number nine.
Neymar. Beckham olmadı. Pres yapıyoruz.
Coming on the
Boşa yapıyoruz ki pres.
number eighteen.
Aldım. Bir pas.
twenty-two.
Rummenigge her topa ayak konuyor farkındaysanız. Her topa.
Substitution in progress.
Kerem Aktürkoğlu. Gidiyor. Pas. Uzun gönderdim. Hadi. Eto. Ya oğlum bırak bari, avantajı bıraksaydın da bir gol atsaydık ya. Bu arada kaleci de sarı kart gördü ha. Yani kalkıp da kırmızı verdiğini düşünmeyin. Kaleci de sarı kart gördü. Attık. Eto. Girdim. Aldım. Pasımı verdim. Eto'ya doğru. Beckham oğlum hepsine ayak koydun ya. Rummenigge kaleci. Ah ulan ah. Ya gerçekten yemin billah dört birlik bir maç değil ya. Gerçekten değil yani. Ama şu oyun gerçek anlamda yani insanı hakikaten kanser edecek bir oyun. Yani kim hangi nerede bu oyunun yapılmasında şey yaptıysa valla mobil videoların az gelmesinin sebebi bu. İnanın ki oynamaktan keyif almıyorum ya. Ciddi anlamda keyif almıyorum yani.
Added minutes has been indicated.
Son dakikalar. Mbappe'miz gidecek.
Orta. <laughs> Uzun bir top ve maçı dört bir kaybediyoruz. Çok tuhaf ya. Yani gerçekten çok tuhaf. Şu Konami'ye birkaç cümle söyleyeceğim ve öyle sileceğim. Bak on şuta beş şut. E, ve dört bir maçı kaybettik. Kardeşim zaten bak bir ton para harcadığımız hesapları senin sayende hiç oldu. Yani bu sözleşme bileti bittiğinde oyuncuları zaten kullanamayacağız adam akıllı. O kadar Rashford'lara bin, bin beş yüz, iki bin lira harcayan kardeşlerim var. Elindeki adamların Rashford'unu alıp göt gibi bir tane Rashford verdin. Anladın mı? Şimdi şu oyunu bu kadar momentuma sokup bilerek gol attırmıyorsun. Yani rakip yani Kerem Aktürkoğlu ile bilmem neyle yok İrfan Can Kahvecilerle seni çok rahatlıkla Vieira'nı ekarte edip geçebiliyor. E babacım niye kurdurttun bu kadroları bize o zaman? Niye bu kadrolarla oynuyoruz ki biz boşuna? Anladın mı yani? Ben takımı da silerim ama bu şekilde vallahi billahi mobil videosu atmam bir daha. Yani oğlum adam akıllı oyun ya oyun çıkarın ya da yapamıyorsanız yapmayın. Bırakın konsolu da iptal edin, FIFA'ya geçelim. En azından bilelim ki PES diye bir şey yok. FIFA'dan yürüyüp gidelim, anladınız mı yani? Aptal aptal işler ya. Vallahi billahi aptal. Ya şu maç dört bir olamaz ya. Şu maçın dört bir olma ihtimali yok. Şu maçın bak üç üç olur, dört üç yenilirsin, dört iki yenilirsin, bir şey olur ama yani şu istatistiklerde şu maçın dört bir, rakip de full kadro olur kabul ederim ama kalkıp da yani oyunda tutulmayan Kevin De Bruyne'le bilmem nelerle ya Kerem Aktürkoğlu'yla adam bana Neymar'dan iyi oynayamaz yani, anladın mı? Çok tuhaf yani. Geri geliyoruz. Anlamsız abi, anlamsız. Bu oyunu bu kadar insanların bırakmasının gerçekten bir sebebi var. Hakikaten bir sebebi var yani. Oyun tamamıyla boka sarmış durumda. Defans hiçbir şey yapamıyorsun zaten. Ya defans yaptığını sanıyorsun. Ee, yani öyle bir defans mefans yok ortada. Hemen şöyle Mbappe'mizi bulmaya ç- O Mbappe'miz nerede? Mbappe serbest bırak diyorum. Ve Kylian Mbappe serbest bırakılıyor. Forvet'i kime alayım? Şu anda gerçekten. Bu arada şunu yapacağım. üç milyon iki yüzüm var ya. Bu üç milyon iki yüz öyle bir kadro kuracağım ki zayıf ama oyunda iş yapan oyuncular. Gör bak her maçımızı rahat kazandırır bize. İzlediğiniz için çok sağ olun. Vallahi sitem ettim ama hakikaten herkesin söylemek istediği bu. İçimde kalırdı yani söylemesem. Hoşçakalın.